Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi yarıçap uzunluğu R olan dairenin çevresi iki pi R'dir diyor. Evet. Umut atık karton kutular kullanarak iki tane oyuncak kamyon yapmış. Yaptığı kamyonların tekerlekler için daire biçiminde olan şişe kapaklarını kullanmış. Küçük tekerleğin yarıçapı üç santimetre, büyük tekerleğin yarıçapı beş santimetredir. Umut her iki kamyonun aynı hizadan oklar yönünde odanın duvar, e, duvarına kadar sürdüğünde her iki kamyonun da tekerlerinin tam tur attığını gözlemlemiş. on metreden ve bu ara on metreden fazlaymış, en az diyor. Yani on metreden sonra ilk gelen sayıyı soruyor bize. Şimdi arkadaşlar tabi bu yukarıdakini verdiğine göre bu yukarıdaki şunu kullanacağız. Niçin vermiş onu? Tabii ki bunun tekerleğin yarıçapını veriyorsa o zaman tekerleğin çevresini bulacağız. iki pi R'den küçüğün tekerleği iki çarpı üç çarpı üç on sekiz, büyüğünkü iki çarpı üç çarpı beş otuz. Şimdi on sekiz ve otuzun ekokunu bulalım. on sekiz, otuz ekokunu bulursak arkadaşlar doksan olur. Bunların ekoku doksan. Şimdi o zaman bize şöyle bir şey yapacağız. Bu ara o zaman on metrede on metrede on çarpı yüzden bin santimetre olur. Öyleyse bu ara ne olacak? bin santimetreden büyük olacak ama en küçük olacak. O zaman şöyle yapalım. doksan çarpı x büyüktür bin, ama tabii ki ne olacak? bin metreden çok fazla olmayacak. Çünkü bize ne diyor? Bakın en az diyor. Bu sınırsız sayıda olur ama bize en az sorduğu için ilk yerine soracağız. <clears throat> doksanı on ikiye böldüğümüz zaman arkadaşlar on bir küsür bir şey çıkar. O zaman şunu da on iki ile çarparsak o zaman ne olur? Buradan büyük çıkar. Şunu on iki ile çarptığımız zaman arkadaşlar bin seksen çıkar. Öyleyse doğru cevabımız ne olacak? bin seksen olacak arkadaşlar. Teşekkür ederiz.